Selamünaleyküm arkadaşlar. Mersin'den selamlar. Konya Işıksan'dan almış olduğumuz, Selahattin Bey'den almış olduğumuz termal fulya kaloriferli sobamızı aldık, kurduk. Kurulumunu Ali İhsan Bey yaptı. Ee, sağ olsun. Şu anda yaktık. Ee, yaklaşık bir saatten beri yanıyor sobamız. Ee, sistem bu. Çayımız demleniyor üzerinde. Burası cam balkon, aynı zamanda şöyle tüm cam balkona kurduk. Ee, Mersin e, yaklaşık on beş kilometre karşımızda deniz, sahil ve Mersin. Biz dağın tepesindeyiz, yüksekteyiz biraz. Yaklaşık dokuz yüz rakımdayız. Şu anda sistemimiz bu şekilde kuruldu.
Neredesin?
Ali İhsan Bey'e teşekkür ettik.
Evde misin?
Burada arada ustamıza bu şekilde
Hı.
böyle çok güzel bir görüntüsü var aynı zamanda. Ee, şu anda bir saatten beri yanıyor. Şu anda elli elli bir derecede fulya sobamız. Sistemimiz bu şekilde.
Paşa Ayşe.
Selahattin Bey'e teşekkür ediyoruz. Çok sağ olsun. Mersin'den sevgiler, saygılar, hayırlı akşamlar olsun.
Paşa altına işlemiş.
Allah'a emanet.